Hızlı hızlı tekrardan başlayalım. Lan bana öyle kaşını gözünü yan yatma, yemin ederim zaten sinir hastasıyım, seni öldürürüm amına koyayım. Elimde de döner bıçağı var. Seni bir daha dükkanda görsem sen o ananı sikerim. Asıl Allah senin belanı versin. Karaktersiz. Şimdi biz bu müşterilerin siparişlerini yetiştiremeyince arkadaşlar çirkeflik yapıyorlar. İnternetten bize kötü yorum yapıyorlar. Yok şöyle gittim, dükkanı böyleydi. Hizmetini beğenmedim. Kokuyordu. Hijyenik değildi diye bize zulmediyorlar. O yüzden biz bunlara iyi davranmak zorundayız. İnternet çıktı çıkalı bizim işlerimiz çok bozuldu. Döner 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 döner, dilenci herkes arkasını döner. Aa, yine yandı ya. Ben çok fazla döner israf etmeye başladım. Allah günahlarımızı affetsin. Buyurun hanımefendi. Dilenci az örnek al. Bak yaşlı kadındır. O bile parasını veriyor. Unutmuyor parasını verirken. Sen her seferinde unutmazlıktan geliyorsun ya, alıyorsun gidiyorsun kaçıyorsun. Onun için dedim. Buyurun buyurun. Lan bunun dişleri niye öyle lan? Hastalığın mı var senin? Bu adamın dişlerini söksen, bahçene atıp dinozor dişi diye göstersen var ya para eder ha. Bayılar şimdi. Höf. Dilenciye hizmet etmeyeceğim. İki tane meyve suyu vereyim, onunla yollayayım, boş ver.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Afiyet. La müşterileri dörde kaldı sen. Ayı olayı. Tamam, her zaman müşteri haklıdır felsefesiyle onlara yaklaşıyoruz. Ama mesela ben de gittim dönerciye. Bazen benim de dönerim gecikti. Ben hiç kimseye bir ağzımı açarak bakmadım. Baksaydım herhalde adam garsonlarla beraber benim üzerime saldırdı diye düşünüyorum. Parayı alamadım. Alamadım. Ulan orada da 35 dolar kaldı. Ne alıyorsun, 35 dolar kaldı?
Sorun değil.
Sorun değil, olur arada ama sonuçta biz de insanız. Özellikle 2024'te işletmenizin başarılı olmasını istiyorsanız dikkat çekmeniz lazım ve reklamını iyi yapmanız lazım. Yeni nesil restoranlar hepsi mesela sunum yaparken kendi farklı hallere sokuyor. Ben de öyle yapacağım. Mesela döneri bu hanımefendiye verirken ona şaka yapacağım. Hay li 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 yar. Hay li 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 li. Aa, sunum yapıyordum, kazdı gitti. Sikir. Hay li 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 li. Kardeşim ben bundan sonra sana sponsor oluyorum. Bundan sonra benden aldığın bütün portakal suları sana ücretsiz. Sen yeter ki o burnunu sil, hastalanma, ben dükkanıma biraz sağlıklı gel. Yemin ederim C vitamini ihtiyacını hayatım boyunca ben karşılıyorum. Ama portakal suları sana feda olsun.